Serkan, benim eve gidip Büşra'yla Metin'e bakmam lazım. Tedirgin olacak bir şey yok. Polisler kapıda bekliyor. Ama gitme dersen...
Yok yok Mesut teyze, sen çocuklarla ilgilen, onları yalnız bırakma. Ben zaten Eylül'ün yanındayım, merak edecek bir şey yok. Ha, bu arada siz de dikkat edin lütfen.
Yok, merak etme. Memur bey eşlik edecek bana. Hadi görüşürüz.
Bana bakın kızlar. Bundan sonra tek başınıza yurttan dışarı çıkmak yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Bir yere giderken mutlaka beni arayacaksınız. Hatta tuvalete giderken bile bana haber vereceksiniz.
Oha yok artık.
Meral, kızım yakışıyor mu sana hiç öyle ohalı mohalı konuşmak? Duymayacağım bir daha. Neyse. Geceleri değil sokağa bahçeye bile çıkmayacaksınız. Hediye Hanım siz de duyuyor musunuz beni?
Duyuyorum Feride Hanım. Siz hiç merak etmeyin. Ben onların başında nöbet tutarım.
Çattık ya. Resmen burada hapis hayatı yaşayacağız. Hedoş da gardiyan. Feride Hanım bence Kemal bize sarmaz. Hatta Eylül'e bile gidemez. Yani bu güvenlik önlemleri biraz fazla değil mi?
Değil Meral'cim. Değil. Biz önlemimizi alalım da ne olur ne olmaz. O pislik yakalanana kadar kurallar böyle. Hadi öpüyorum hepinizi. Yatın artık bakalım.
Görüşürüz kızlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Of ya. Şimdi Eylül'ün korkudan aklı gitmiştir. Keşke yanında olsaydım kardeşimin.
Polisler yanında zaten. Sen merak etme. Sakin olalım, tamam?
Tamam Feride Hanım. Ne yapıyorsunuz Feride Hanım?
Canım, sana mutfağın için birkaç bir şey ayarlayacaktım.
Ya ben bunlarla yemek yapmaya kıyamam ki. Hepsi çok yeni Feride Hanım.
Yeni olsun. İyi günlerde kullan güzelim benim.
Ah Songül ah. Bu kadar genç yaşta evlenmeye ne gerek vardı? Senin şimdi eşya yemek falan değil, derslerini düşünmen lazımdı.
Gene düşüneceğim Feride Hanım. Siz de biliyorsunuz. Yani evlenmekten başka çaremiz yoktu. Mecbur kaldık.
Kimse yok mu?
Cemre.
Kimse yok mu?
Lütfen.
Ya yardım edin, kimse yok mu? Yardım edin ne olur!
Cemre! Cemre sakin ol.
Yardım edin, kimse yok mu lütfen?
Hadi Cemre. Hadi gel. İyisin değil mi?
Evet, ben eskiden sana karşı bir şeyler hissetmiştim. Ama o eskiden de vallahi yemin ederim bitti artık, unuttum ben her şeyi, ne olur. <laughs> Eylül'le sizin mutlu olmanızı istiyorum. Ne olur bana kızma, tamam mı lütfen?
Cemre, şu sıralar başıma gelen en güzel şey ne biliyor musun? Senin beni önemsemen. Ne oldu anne?
Hah, Serkan oğlum, Defne senin yanında mı?
Yo, Defne buraya niye gelsin ki? Okuldan sonra hiç görmedim ben onu. Eve gelmedi mi yoksa?
Hayır oğlum gelmedi. Ay çıldıracağım. Ha sen hala orada Eylül bekle. Ya o kızları düşündüğün kadar kardeşini düşünmüyorsun.
Anne tamam bir sakin ol. Ya sen Defne'yi aradın açmıyor mu telefonunu?
Hayır oğlum kapalı telefonu. Ya başına bir şey geldiyse ne yaparım ben?
Anne tamam dur bir sakin ol diyorum ya. Ne bileyim bir şarjı bitmiştir. Merve ya da Aleyna'ya gitmiştir. Bir onları arasaydın önce.
Aa, bak gördün mü panikten onlar hiç aklıma bile gelmedi. Tamam oğlum ben onları arayayım. Sen ne zaman geleceksin eve?
Anne ben şimdi Eylül'ü yalnız bırakamam. Bir kendine gelsin gelirim ben de.
Tamam oğlum tamam hadi kapat. Ben şu kızları arayayım. Defne sen mi geldin kızım? Mesude sen niye hastanede değilsin? Eylül'ü yalnız bırakmışsın.
Serkan başında Nazan Hanım.
Biliyorum, biliyorum başında ama o çocuğun da bir evi yurdu var yani, değil mi?
Sen niye geldin?
Çocuklarım sende ya.
Ay, doğru ya bendeler. Ay akıl mı kaldı? Da, memur bey niye yanında?
Beni korumak için. Kemal hastaneden kaçtı.
Ne? Nasıl?
Elini bilekten kesip kaçmış. Başındaki memuru da yaralamış. Ruh hastası, manyak.
Gerçekten, gerçekten bu adam bir ruh hastası. Ya Serkan da hastanede, ya başlarına bir şey gelirse?
Hastanede nöbetçi polisler var. Korkmayın.
Ya Mesude, kızım sen nasıl evde yalnız kalacaksın?
Kemal yakalanana kadar polis devriye gezecekmiş. Eve gelmekten korkar dediler.
Hadi inşallah.
Büşra ile Metin nerede?
İçerideler, içeride oynuyor çocuklar. Gel hadi gel.